Kilere gitme. Kilere gitme. Kimiyle gideceğiz? Kimiyle? Kimler var? Hayır desen. Bir saatten beri kili hapishesin. Sihir Sen yoksun. su kadar mı Su mı otingni qaydan bilaman men ko'k tuyanig yo'lidaman manike eh, maike eh, ko'k tuani yo'lida arami sizlar to'lqinmaysizlar lokatsiyaga tashlab yuboringlar lokatsiyangni men qaydan bilaman lokatsiyaga ana tashyaptikerakyo' tashlayman lokatsiyaga qarab boraman Relax and take notes while I take toats of the marijuana smoke Oh, you wanna choke? Don't smoke, don't smoke. Biggie smoke the Bayhawk, the Rock layer, the Hogalaya. What the fuck to say, you players? Let me see it, Let me see it <laughs> Like I said, after the video.